Bilmiyorum.
Bence çatı.
Yok değil gibi, dikkat edin. Hele.
Bottu kanka.
Helalsin.
Bence.
Bot, bot değil ya. Böyle bir bot olmaz.
O zaman oraya gidelim o zaman. Oraya gidelim o zaman.
Aa, okul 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 çatı. Çok vurdum, alırsın onu.
Oy! Adamın
Alırsın onu dedim.
Helal.
adamın kafaya öyle bir mermi gitti kanka, hayal edemezsin ya.
Spreyi direkt kestim. üç tane vurdum, direkt kestim spreyi.
Kanka Allah sprey kesmesen de küt kafa gitti çocuk. Çok iyi vurdun ama sen. R yaptı o. Geri vites yaptı, vurdum ben de.
Ne?
Geri vites yaptı. Durmuyordu ben.
O ara gitti zaten. Ben, ben vurdum ya üç tane direkt saldı spreyini. Şey, şeyi kesti.
Ay saldı sağa doğru kaçıyor.
Ateş etti kesti.
Bak burada hep bot vurdu. Ben hazırım kanka, gidebiliriz.
Buraya bir tane beş elli altı.
Oğlum bu kıyafet ne lan? Bu herkeste var. Bir bende yok.
Hadi gidelim kanka. Kanka oyalanmayak, hadi hadi hadi. Uykumuz da gelmesin hadi.
Oyun.
Lay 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 lay.
Yani geçen maç gibi bir maç daha atılıverse.
Çay olsa keşke. Yok.
Amigo özür dilerim kanka.
Kaç kilim var?
Kayboldum.
sekiz sekiz kanka. Yani bir on dört on beş daha kesin alırım ben.
Tamam.
yirmi üç. Yani sol tarafın yarısı kadar kill alıyorum her maç.
Önümüzde sağda adam koşuyor.
Ay.
Sağda.
Sağ sağ. Evet.
Oyundan sonra yapayım.
Cihan önümde Cihan. Tek kilim. O, Orçun nerede ya?
Ya yok.
Discord'dan düşüyor.
Orçun D C'ye geldi, D C'ye.
Orçun D C'ye geldi, D C'ye.
Adam gelmesi gerektiğini biliyordur herhalde.
Abi telefon kapandı ya.
Yani kör olmuş.
Tam oyundan konuşsun hocam. Info versin o. Aa bizi çağırıyor önümüzdeler.
Evet.
Bas bas. Sağdan git kanka biraz. Sağdan açıl aynen. Sağ sağ sağ. Öteki de bot herhalde.
O da bot.
Ses geliyor mu abi?
Drop'a oyna.
Geliyor abicim benim.
Bunlar lan.
Geliyor geliyor. Drop'a oyna. iki yüz seksen beş.
Hadi aslan parçası, on bir kilo oldu. Kaldı on sekiz kişi. on sekizin dokuzunu daha vurduk, yirmi kill.
Solda adam kalmış mı? Yok.
Ölme dostum, ölme, biz vuracağız. Ölmeyin ya. Avrupa birinciliği için geliyoruz ya.
Ağzına sıçarız, ölmeyin.
Solda adamlar var. Ha, değilmiş lan. Bunu almışlar, devam et. Durma durma durma, almışlar. Sol tepe, sol tepe, sol tepe, sol tepe, sol tepe, ağaç dibi.
Enemies ahead!
Dikkatli olun, bu kötü bir açı. Buggy iki kişi olabilirler.
Ali dip gaz yap. Ha aynen.
Dikkatli olun.
Orçun önden oyna, tamam mı?
Tamam abi.
Burada yattı.
Saldım. Gördüm.
Bir kişiymiş.
Tekmiş.
Neyse okey, gaz Amigo saldı. Konuşamıyorum, o kadar çok konuşuyoruz ki.
Bok var oraya bir
Ö önümde aynen diyecek dedim.
Bak.
Temiz.
Beyler. Durma, devam et.
Zor.
Nerede lan bu insan?
Dikkatli olun. Burada bir yerdeler. Bak orada arabam var.
<clears throat>
Var, buggy var. Buggy'e bindi tek kişi.
Tekerini al.
Şarjör değiştireceğim. Tekerini aldım.
Bin attı.
Elinize sağlık. Kusura bakmayın kanka.
Bu çocuk muydu lan Groza olan? Hayır.
Şu sol evde de var bence adam. Sol var ya şu sol.
Kanka benzin bitiyor.
Enemies ahead.
Ha, kötü oldu bu.
Şöyle cover koyuyor.
Savaşıyorlar ya.
Hmm.
Son tim işte.
Arka taraf falan bu.
Neyse. Öbür taraftalar galiba.
Adam Groza M K oynuyor lan.
Ne bu kadar.
Vallahi kanka on dokuz kill var. Büyük ihtimalle bu yirmi bir falan olur. yirmi olur. O da olur. <laughs> Boş araziden mi gidiyorsunuz siz? Adamda belki benzin vardır. Ya Orçun bana oynasan abim ya.
Şurada iki kişilik ne o?
Marked a location.
Geliyorum abi.
Araç salmışlar. Aa, o hareket ediyor araba.
Aynen.
Marked a location.
Şurada bak. Durdu.
Alırsın onu.
Vurursun.
Vururum da kanka, ben sağdayım. Ben sağınızdayım. Sağdan açılıyorum.
İki kişi.
Bu kadar açıktan. Heh, iyi buggy var burada.
Gösteriyor.
Watch out!
Vurmuyor, vurmuyor. Korkutma amaçlı sıkıyorum. Şu
Watch out!
Aha.
pencereye. Vuramıyor mu ya?
Vurdum vurdum.
<laughs> Kaçırdık onu.
Duvar arkası bekliyor abicim. Gelsene. Bug'dan vurulmuyor ya.
Geldim geldim.
Göstermeyin kanka.
İkinci kat sol köşede.
Biliyorum. Ee, şu köşede değil mi kanka? Ama öbür köşesinde.
Enemies ahead!
Aynen.
Gazi bekle.
Geç. Gel.
Öne doğru geçti. Orta büyük odada şu an. Üst katta.
Öldü.
Küçük oda
Bomba versene, bomba versene. Molotov da olur.
Molotof da atayım abi.
Sol köşe, sol köşe, sol köşe. Şuraya at.
Watch out!
Amigo info ver.
hareket etmiyor şu an.
Öldü.
Arkam arkam. Götüme tava yedim şurada.
Alırım kanka, alırım, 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 gördüm.
Watch out!
Al vur beni.
Gösterme bir daha.
Göster. Nasıl göstermiyor oğlum?
Hayır hocam. Ağacın arkasında.
Yaşamayla ölüm arasında bir şey yaşadım.
Benim arabayla açamam lazım onu kanka ya. Görüyorum. Son bir kişi zaten.
Kanka bak.
Kanka son bir kişi.
Aynen. Riske atma, vur şunu.
Tamam vuracağım kanka da nerede olduğunu bilmiyorum bir tane.
Şu ağaçta.
Marked a location.
Ağacın arkasında.
İşaretlememiş ki şu ağaç.
Marked a location.
Yakın.
Abi.
Ay!
Amigo ne yapıyorsun birader?
Lan.
Kanka uçtum duramadım ki anasını satayım ya.
Bir şey olmaz lan kanka.
Oğlum ta yukarı gitsene.
Adam da gel geldi geldi üzerime çıktı anasını satayım çocuk da.
Değil mi? Düşünsene kanka. Ee, şey oluyor. Bir, bir, bir puanla birinci olamıyormuşuz falan.
Direksiyonu sola da çevir, çevirdim de tekerlekler havada diye dönmedi.
Bir şey mi? Adamın canı birdi biliyorsun. Kaç tane vurdum bir görsen.
Ya normal.